Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hareket eden su yapacağız. Hareket eden sular. Şimdi burada bir baş var. Böyle böyle gideceğiz. İsterseniz üfleyerek, isterseniz böyle sağ sol, isterseniz de pipetle. Bir tane kağıdımız, bir tane mumumuz, bir tane pipet, bir tane su bu ama gıda boyasıyla renklendirdim suyu. Şimdi ilk önce mumu sürüyoruz her tarafa. Elinizi dokunarak her tarafın mumlu olduğunu anlayabilirsiniz. Bir yarış parkuru çizdik buraya. Şimdi suları koyuyoruz.
Şimdi üfleyelim.
Şimdi
Derisi de çekildi.
mumlanmayan bölgede su yayıldı. Tek yerden yapıyorum. Oldu. Arkadaşlar bu yarışı 2 kişilik, 3 kişilik, 4 kişilik yapabilirsiniz. Ailenizle birlikte de yapabilirsiniz. Sizi seviyorum. Görüşürüz.